Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in yepyeni mühteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Ne baş arkadaşlar? Olay yaratıcı şok fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Halil İbrahim'in mühteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizleri en değil, en olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma istedim. Abone olursunuz. Sevdiğim iyi bir özel görüntülerimizi size de göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar, izler.